Deprem oluyor. Deprem oluyor. Çok kötü deprem oluyor.
Peki
Deniz kumu genelde yapılıyor.
zaten burada hepsi deniz kumu galiba.
Hı hı, evet, çoğunluğu. Zaten bu binalarda hiç yani kalınacak şey yok. Direkt balkon çökme ihtimali var.
Deprem Marmara'yı salladı. Gözler İstanbul'un çürük, eski ve riskli binalarına çevrildi.
Binanız riskli mi?
Yüzde yüz riskli.
Görüyorum zaten köşeleri zor ayakta duruyor.
Köşe önemli değil. Temel ama bizim binanın sahibi ek kolon attırmış. sekiz tane ek kolon.
İstanbul'da toplamda acilen dönüşmesi gereken altı yüz bin riskli bina var. Biz de Bahçelievler'de onlardan bir tanesinin tam da altındayız. Demir korozyona uğramış. Muhtemelen bu bina deniz kumundan yapılmış ve oldukça riskli. Bir tarafta Bahçelievler'de kentsel dönüşüm devam ederken bir tarafta da böyle riskli binaların sayısı oldukça fazla.
yetmiş sekiz yetmiş dokuzda temelini atmış. Kendi malımızda kendimiz çaldık. Nasıl kendimiz çaldık? Çünkü paramız yoktu. Yani bir kolona üç torba çimento atması gerekirken biz iki torba attık. Niye iki torba attık veya iki buçuk torba attık? Niye? O yarım torbayı biz kar zannettik. Aslında kar değil. Yani hırsızlık budur.
Aynı binanın arka tarafına döndüğümüzde ise derin çatlaklar taşıyıcı ana kolonlarda daha net görülüyor ve bu binanın oldukça riskli olduğuna işte böyle işaret ediyor.
İstanbullular depremden daha çok eski tabut evlere girmekten korkuyor. Herkesin tek beklentisi kentsel dönüşümün bütün şehirde hızlanması.
Tabii ki tedirgin oluyoruz, giriyoruz, oturuyoruz. Yapacak bir şeyim yok, gidecek bir yerim yok.
Kentsel dönüşüme girmiş ve boşaltılmış oldukça riskli bir binadan karot örneği alınmış ve o örneklere dönüp baktığımızda yine beton blokların arasında işte böyle deniz kabukları görünüyor. Yani muhtemelen bu bina deniz kumuyla yapılmıştı. Fakat sadece bu değil, yine sırayla baktığımız binaların hepsi aynı tarihte yapılmış ve onlar da yine oldukça riskli.
İstanbullular olarak her gün avizeye bakarak, aa acaba sallandık mı? Büyük bir kamyon geçiyor, ev hafif titriyor. Yine mi sallandık gibi. Bu korku sürekli bize yetiyor.
Güngören'de bitişik nizam yapılmış eski binalar mahallelinin gündeminden bir an olsun düşmüyor.
Güngören'de durum bütün İstanbul'da olduğu gibi sıkıntılı durumlar. Yani evet, binalarımız yeni gözüküyor ama dışarıdan montalama olduğu için biraz sağlıklı gözüküyor. Diğerinde gördüğünüz gibi bak burada mesela şeyler çatlamış. Merdiven girişleri. Burası çatladıysa muhtemelen binada da vardır yani öyle çatlaklar. Hepimiz diken üstündeyiz. Bakalım kentsel dönüşümü bekliyoruz.
Ay hep eski tabii, burada yeni bina yok ki hiç. Ne yapalım? Mecburiyetten oturuyoruz.
Riskli binaların oldukça fazla olduğu Bağcılar'a geldiğimizde durum çok da farklı değil. Sağımız, solumuz, önümüz nereye baksak işte böyle riskli binalarla dolu. İstanbul'un birçok ilçesinde binalar depreme hazır değil. Peki vatandaşlarımız depreme hazır mı?
O günden sonra özellikle yanımıza başımıza düdük koyuyoruz. İşte telefon, su, şarj, Onun dışında çanta ayarlıyoruz tabii ki.
Bir çanta hazırladınız mı?
E, şu an öyle bir hazırlığımız yok ama olması gerekiyor tabii ki de.
Benim arabamın arkasında da deprem hazırlığı, deprem çantası var. Risk var dedim ya. Biz üç dört gün eve zor girdik yani.